Bugün konuştuğum bazı abilerimiz var, bazı arkadaşlarımız var. Konuşuyoruz. Ya ne olacak bu altların hali, içerideyiz. Diyorum ki abi siz ticaret ehli insanlarsınız. Bu durumu biliyorsunuz. Ya bir ürün alacaksın. Çıkmış abi fenomenin bir tanesi üç yıldır beş yıldır kripto piyasasında bir boğa görmüş, gaza gelmiş, üç beş kuruş para harcamış. Onun da vloglarını çekmiş zengin oldum diye. Düşmüşsün onun peşine, attığı Twitter'ların peşine. Vermiş sepeti eline, yüzde doksan içeride. Sadece o abimiz için söylemiyorum, herkes için söylüyorum. Kendin bir araştırma yapmıyorsun. Kendine şu soruyu sormuyorsun. Ya benim kaç param var? Ben bu parayla kaç tane coin alabilirim? Paramın yüzde kaçıyla işlem yapmalıyım? Nerelerde almalıyım? Nerelerde satmalıyım? Ya ticaret yapan bakkalımız, manavımız, değil mi? Telefoncumuz, herkes bir araştırma yapıyor. Ya ben hangi ürünü satabilirim? Satacağım bu ürünü ucuza daha nereden alabilirim? Ucuza aldığım bu ürünü en yüksek kar oranıyla kime, ne zaman, nasıl satabilirim? Bu tür piyasa araştırmaları yapıyor. Ama coin piyasasına geldiğimiz zaman, yatırım piyasasına geldiğimiz zaman aldım attım kenara, e, uçacak kaçacak. Bir gün yükselecek. Abi öyle bir şey yok. Araştırmanı yapacaksın. Bu yatırımı hangi vadede yapıyorsun? Ne kadar süreyle yapıyorsun? Anlatabiliyor muyum? Sana coin'i öneren arkadaşını ne kadar güveniyorsun? Bu işte ne kadar yetkin olduğuna dair bir bilgin var. Arkadaşım söyledi, aldım. O da filancadan öğrenmiş. Onun da öyle bir hocası var işte. Ne yapıyor hoca? Alttan üflüyor, yukarı uçuyor. Yapma ya. Bize de bir üflesin, biz de bir uçalım, kanatlanalım abi. Piyasa araştırması yok. Coin araştırması yok. Sermaye yönetimi zaten yok. Baba sen ticaret ehlisin. Sen ticaret ehlisin. Değil mi? Bir düşün yani. Mal nereden alınır? Kaç paraya alınır? Ben bu malı kaça satarsam ne kadar kâr edebilirim? Ya bir araştır be güzel kardeşim. Bir araştır yani. Bunların hiçbirisi olmadan hadi baba hop hep beraber ticaret yapıyoruz. Ya işte attık hocam yükselecek. Ya sen dükkanında böyle bir şey yapıyor musun? Dükkanındaki ürünlere böyle mi davranıyorsun? Toptancının biri geldiğinde al bu malı satarsın senin burada yürür dediğinde sen ezbere ver kardeşim alayım al sana para deyip direkt alıyor musun o malı? Bir araştırıyorsun değil mi? Bu mal nedir? Kim kullanır? Ne kadar garantilidir? Ne kadar kullanılabilir? Üreticisi kimdir? Değil mi? Bozulsa tamiri nerede yapılır? Ben müşterime bunu nasıl tanıtırım? Bir sürü araştırma yapıyorsun. Ama finansal piyasalara geldiğinde ona para atıyorsun, buna para atıyorsun, ona uçuyorsun, buna kaçıyorsun. Cık, öyle bir şey yok. Araştırma yapacaksınız kardeşim. Filanca coin'i aldım diyor. Diyorsun ki abi o adamın işte cezası var. Amerika'da aranıyor bu adam. Amerika'da aranması var bu adamın. Amerika'ya giremiyor. Gitmiş bilmem nereden, Çin'den şuradan buradan yapıyor bak bu işlemleri. Sıkıntılı bir adam. Dolandırıcı olabilir bu coin'in sahibi ya da ortakları. Yok ya bir şey olmaz. Kim dedi? Arkadaşım dedi. Coin delist bir hafta sonra. Yok. Yok yani.